Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün 25 Mayıs 2025. Konumuz ne? Konumuz şu anda Suriye'de Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan Ahmet El Şara'nın Türkiye'ye yaptığı sürpriz ziyaret. Geçen hafta bu konuları konuşmuştuk. Ahmet El Şara Riyad'a gitmişti. Orada Trump'la görüşmüştü ve ardından da Türkiye'ye geldi. Neler oldu? Bu neyin görüşmesiydi? Türkiye Şam'dan ne istiyor biliyorsunuz. Suriye, Türkiye, Suudi Arabistan, ABD ekseninde yaşanan çok önemli gelişmeler var ve özellikle de Trump'ın Körfez ülkelerine, Orta Doğu'ya yönelik yaptığı ziyaretten sonra bu gelişmeler ivme kazandı. Özellikle de dediğim gibi Şam'da şu anda Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan Ahmet El Şara'nın dün yani 24 Mayıs günü Türkiye'ye yaptığı sürpriz ziyaret Orta Doğu'daki ve Suriye'deki yeni denklemleri anlamak açısından son derece kritik. Ahmet El Şara burada sadece Türkiye Cumhurbaşkanı ve Türkiye yetkililerle değil, aynı zamanda Suriye'nin, Amerika'nın Suriye temsilcisi Tom Barrack'la da görüştü. Onu daha sonra değerlendireceğim ama bu iki ziyaret, bu iki görüşme birbiriyle elbette ki bağlantılı. Şimdi bu gelişmelerin arka planına, bölgesel rekabete ve Kürt halkı için, özellikle Kuzeydoğu Suriye, Rojava için ne anlam ifade ettiğine birlikte bakmaya çalışacağız. Önce bazı bilgiler. Ahmet El Şara yani Colani yani HTŞ'nin lideri ve 8 Aralık'tan itibaren Suriye'de Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan kişi Şam'da şu anda bir Cumhurbaşkanı olarak resmen uluslararası platformlarda kabul görülüyor ve sürpriz bir şekilde Türkiye'ye giderek Erdoğan'la görüştü. Bu ziyareti sadece diplomatik bir hamle, diplomatik bir temas olarak değerlendirmek yanlış olur. Elbette ki diplomatik bir hamle, elbette ki diplomatik bir temas ama ondan da ötesi. Çünkü öyle anlaşılıyor ki Riyad zirvesi Ankara'yı ciddi şekilde rahatsız etmiş durumdadır. Riyad zirvesi kimler arasında oldu? Trump, Ahmet El-Şara, Suudi Prensi ve Türkiye Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın telefonla, telekonferansla katılması ki Riyad zirvesinden sonra bir yayın yaparak Trump'ın Orta Doğu'da rolleri nasıl dağıttığını anlatmıştık. Onun için yeni bir şey söyleme, ekleme gereği duymuyorum burada. Tekrar olur ama bütün bölgede, Türkiye dahil olmak üzere bütün dünyada biliyor ki Suriye'de bundan sonra etkili olacak bir, yani belirleyici olacak bir devlet, bir ülke varsa, bir güç varsa o da Körfez ekseni ve özellikle Suudilerdir. Türkiye'de denklemin içerisindedir ama Suudiler belirleyici olacak. Şimdi Türkiye tabii ki bu durumdan rahatsız. Zira o zirvede çıkan sonuçlardan biri dediğim gibi Suudilerin Şam'ı himayesine alacağı, Suriye'yi kendi himayesine alacağı yönündeydi ve Trump zaten bu plana onay verdi. Trump ne dedi? Dedi ki ben Prens Bin Salman'ın isteği üzerine, ki onu övmeye başladı, Sezar yasalarını kaldırdım. Yani Suriye'ye yönelik yaptırımları kaldırdım demişti. Yani Suudilerin talebi üzerine bunu yaptı. Şimdi ana rol Suudilere verilmiş. Bu tablo içinde Türkiye'ye düşen rol ise masanın kenarında bir yerde oturmak. Yani Türkiye tümüyle denklem dışı değil, denklem dahilinde, ancak denklemi kurucu unsuru ve gücü değil. Riyad zirvesinin hemen ardından ne oldu? MİT Başkanı İbrahim Kalın apar topar Şam'a gitti. Ama anlaşılan o ki bu temaslar yeterli olmadı. Şam'da İbrahim Kalın ve Colani arasındaki temaslar veya o toplantı yeterli olmadı ve bunun neticesinde Ahmet El-Şara dün doğrudan Türkiye'ye gelerek Tayyip Erdoğan'la görüştü. Bu ziyaret arkadaşlar aynı zamanda Türkiye'nin Türkiye-Suudi rekabetinin açık bir göstergesi. Yani Erdoğan'ın Ahmet El-Şara'ya söylediği zaten İbrahim Kalın da Şam'da kendisine söylemiştir. Erdoğan yeni bir şey söylememiştir muhtemelen. Ama bir üst perdeden görüşme, işte bakın biz de buradayız, bizsiz olmaz, Türkiye devrede mesajını vermek için aslında bu görüşme yapıldı demek mümkün. Yani bir mizansen demeyeyim ama bir gövde gösterisi, bir rekabet. Bu rekabetin dışa yansıtılması. Türkiye Suriye'yi Suudilere kaptırmak istemiyor. Bu zaten açık bir şey. Türkiye bunu açıkça söylüyor. Ancak Türkiye bu konu bağlamında Suudilerle rekabete tutuşacak bir güce sahip değildir. Gücü yoktur veya sınırlıdır. Hem diplomatik gücü bu anlamda sınırlıdır hem de ekonomisi sınırlıdır. Suriye'nin kalkınması için 400-500 milyar dolar paraya ihtiyacı var. Bu parayı kim verecek? Katar, Bahreyn, şu bu falan verecekler ama çoğunluğunu Suudiler verecek. Suudi sermayesi buraya akın edecek. Türkiye şu anda küçük çaplı bazı silahları, zırhlı araçları, işte tomalar ve benzeri şeyleri Suriye'ye satmak isteyip para almak istiyor. Şimdi düşünün, Türkiye kirpi araçları Suriye'ye satacak. Suriye'nin bunun karşılığında vereceği parası yok. Parayı kim verecek? Suudiler verecek. Dolayısıyla Türkiye'nin Suriye denkleminde Suudi kadar etkili olma gücü yok. Ekonomik gücü yok. Diplomatik gücü de yok. Çünkü diplomasiyi de belirleyen artık para. Çünkü Amerika Suudi'den yana bu anlamda. Dolayısıyla Türkiye'nin gücü yeterli. Bu çerçevede muhtemelen Erdoğan ve Şara arasında yapılan görüşmede Türkiye'nin Şam ile yaptığı genel anlaşmalar ele alındı. Riyad zirvesi ve sonucunda neler olabileceği konuşuldu ama elbette burada en önemli başlık ki birçok kesim, özellikle Arap medyası bunu yazıyor boy boy, Türkiye'nin anti-Kürt politikası ve politik planları.
Ankara yönetimi 10 Mart Anlaşması'nı, 10 Mart'ta ne olmuştu? Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi ve Ahmed El-Şara arasındaki 10 Mart Anlaşması'nı kendi perspektifinden yaklaşarak uygulanmasını istiyor. Erdoğan'ın tanımı, açıklaması açık. Birkaç kere söyledi. Özerk yönetimin lağvedilmesi ve silahlı savunma güçlerinin dağıtılması ve buna entegrasyon diyorlar. Yani Türkiye'nin entegrasyona biçtiği anlam, yüklediği anlam bu çerçevede. Yani hiçbir kolektif hakkın olmaması, bütünüyle lağvedilmesi ve Şam yönetimine teslim olunması, Türkiye'nin de bunu denetleyecek olması. Türkiye'nin istediği bu. Oysa anlaşmadaki entegrasyon maddesi özerk yönetim, silahlı güçler ve Şam yönetiminin entegre bir şekilde çalışmasını öngörüyor. Yani özerk yönetimin, Rojava'nın yüklediği anlam da budur. Yani nihai hedef nedir bu anlaşma çerçevesinde? Nihai hedef Suriye'nin anayasal bir çözüme kavuşması, yeni bir idari ve yönetim modelinin ortaklaştırılması. Ancak bu da yani ortak bir anayasa komisyonu ve ortak bir ülke yapılanmasıyla mümkün. Öyle kendiliğinden olmaz zaten, bunun içinde komisyonlar kurulmuştu. Ama Ankara ve Şam, yani Ankara ve tabii ki Şam bu fiili durumu sürdürerek ne yapmak istiyorlar? Sahada kendilerince uygun bir dizayn oluşturma niyetindeler. Ve Türkiye'nin istediği şu, işte diyorlar ki biz 27 Şubat çağrısı oldu. Kürdistan İşçi Partisi'ne çağrı yapıldı. YPG'de, Demokratik Suriye Güçlerinde bunu üzerine almalı ve oradaki kurumsal kimliğini dağıtmalıdır. Bu konuda ciddi bir fikir ayrılığı, perspektif ayrılığı, görüş ayrılığı olduğu ve bunun şu anda aslında bir kriz durumunda olduğunu belirtmek gerekiyor. Türkiye Şam'a bunu dayatıyor. Türkiye Şam'a diyor ki hayır, sen öyle anlaşmada falan öyle yazmış olabilirsin ama anlaşma bizim istediğimiz çerçevede olacak. Muhtemelen dünkü görüşme de bu kapsamda geçti. Sahada tabii ki sadece bu değil, bazı başka pratik sorunlar da var. Örneğin tutuklu IŞİD'lerin durumu ve şu anda Hol kampı mesela yakın zamanda dün zannedersem Şam'dan bir heyet Uluslararası Koalisyon ve Özerk Yönetim ve Demokratik Suriye Güçleri temsilcileriyle birlikte kampı ziyaret ettiler. Bu ziyaret çok önemli bir mesaj içeriyor. Çünkü Ankara IŞİD dosyasının tümüyle Demokratik Suriye Güçlerinden, özerk yönetiminden alınmasını istiyor. Böylece Demokratik Suriye Güçlerinin, özerk yönetiminin uluslararası denklemde anlamını yitireceğini hesaplıyor. Türkiye'nin planı bu. Trump ve Amerika yönetimi de bu yönde bir eğilime sahipler. Türkiye'ye benzer bir eğilim var özellikle Trump'ın. Ama bunu pratikte uygulamak tabii ki kolay değil. Şimdi Onun için arkadaşlar dünkü görüşme çok önemli ve buna elbette ki bakmamız gerekecek, yani takip etmek gerekecek. Ne olacak, işte durum nedir? Bu hafta, önümüzdeki hafta bu konu bağlamında önemli kritik gelişmelerin yaşanacağı bekleniyor. Diğer yandan arkadaşlar Ahmet El Şara İstanbul'da Amerika'nın Suriye özel temsilcisi Tom Barrack'la da bir görüşme yaptı. Görüşmeye tabii ki Suriye'nin Dışişleri Bakanı Esad Şeybani de katıldı. Amerika bu görüşmeden sonra Tom Barrack bir Twitter hesabında uzun bir açıklama yaptı hatta. Şöyle burada şeyi var. Uzun bir açıklama yaptı ve bunun çok önemli olduğunu şu bu falan söyledi ve ama mesajı açık, yaptırımların durdurulması için yaptırımların durdurulması IŞİD'i yenilme hedefimize hizmet eder dedi. Yani geçenki yayında da söylemiştim. Şimdi Marco Rubio Suriye bölünecek, iç savaş olacak falan dediğinde bazıları Amerika'nın böyle bir planı var şeklinde yorum yaptı. Bu yanlış. Marco Rubio diyor ki biz şu anda Colani hükümetini ayakta tutmazsak, yaptırımları kaldırmaz, onlara gerekli desteği vermezsek ne olacak? IŞİD sahneye çıkacak ve Amerikalı diplomat da dün bunu söyledi. Ayrıca Şara'yı Trump'ın politikalarını hayata geçirdiği için takdir ediyor bu yazısında ve çok net bir ifade kullanıyor Tom Barrack, Amerika Suriye temsilcisi. Yaptırımların olmadığı yeni ve kucaklayıcı bir Suriye'ye giden yolun başındayız dedi. Suriye ve Amerika arasında özel sektör yaptırımların artırılması, Suriye ekonomisinin yeniden inşası gibi başlıkların da ortak kararlılıkla teyit edildiği söyledi. Şimdi arkadaşlar sonuç olarak tablo şu: Türkiye, Suudiler, Amerika ve Şam arasında ciddi bir iç güç mücadelesi var. Herkes Suriye'de kalıcı olmak istiyor ama en çok da tabii ki burada şu anda hedefli olan, dışlanan kesim, özerk yönetim, Kürtler, özellikle de Demokratik Suriye güçleri. Bu denklemde tabii ki Kürtler çok hassas bir konumda. Kürtler olmadan yeni Suriye'yi dizayn etmek mümkün değil. Kürtler de şu anda kendi planları, politikalarını sürdürüyorlar. Ama dediğim gibi Suriye meselesi de şu anda İmralı'daki görüşmelerle paralel bir şekilde oraya kilitlenmiş demek mümkündür. Gelişmeleri takip ederek sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.